Türkiye Tarihi. Yönetim. Anadolu Selçuklu Devleti devlet işlerini Divan-ı Saltanat veya Divan-ı Âlâ denilen organda görüşmüştür. Şehzadelere mali unvanı verilmiş ve devlet işlerinde tecrübe kazanmaları için atabey denilen devlet adamlarının gözetiminde vilayetlere gönderilmiştir. Anadolu Selçuklu sultanları Keykubat, Keykavus ve Keyhüsrev gibi Farsça unvanlar kullanmışlardır. Bilim, kültür ve sanat. Mesnevi ve Dini, Dini Kebir Mevlana'ya aittir. Anadolu Selçuklu tarihini anlatan El Evvamirü'l-Aliyye adlı eseri İbn Bibi'ye aittir. Birinci Alaaddin Keykubad adına yazılan Mirsadü'l-İbad adlı eserin yazarı Necmeddin Daye'dir. Bu eser siyasetname özelliği taşır. Karamanoğlu Mehmed Bey bin iki yüz yetmiş yedide çıkardığı ferman ile Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Anadolu'da Türkiye Türkçesi ile yazılmış ilk aşk mesnevisi Yusuf u Zeliha Mesnevisi'dir. Bektaşiliğin başucu kitabı olan Makalet Hacı Bektaş Veli'ye aittir. Selçuklu tarihini anlatan Rahatü's-Sudur adlı eserini birinci Gıyaseddin Keyhüsrev'e sunan Mehmed Revendi'dir. Kerimüddin Aksaray'ın Müsameretü'l Ahbar adlı eserinde Moğolların Anadolu'yu işgali anlatılır. Türk kültür hayatını anlatıldığı Menakıbü'l Arifin adlı eser Eflaki'ye aittir. Kendisini Türkiye Selçuklularının varisi olarak gören beylik Karamanoğulları'dır. El Cezeri sibernetiğin ilk kurucusu kabul edilir. Mevlevilik, Bektaşilik, Ekberlik, Nakşibendlik, Kadirilik ve Rüfailik gibi tarikatlar sosyal, kültürel ve dini faaliyetler gösterirler.